Is annoyed. O sinirli. Çünkü bakın because çocukları yaramaz. Hani bakın yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kim çocukları arkadaşlar? Bakın onun çocukları. Yani his children. Onun çocukları bakın. Tekil mi çoğul mu? Çoğul. O zaman bir tane are. Çünkü ne söz konusu burada? Fiilsizlik ve geniş zaman söz konusu. Ben arkadaşlar am is are'a götürüyor. Orada ne yapıyorum? Çoğul are diyorum. His children are bakın. Yaramaz arkadaşlar. Bakın ne yapıyorum buraya da? Naughty. Okay. Onun çocukları bakın yaramaz. His children are naughty. Bakın burada bilmem gereken şey arkadaşlar bakın. Sinirli bölümü beğeniyor. Bakın annoyed'muş. Demek ki ed alan sıfatlar arkadaşlar bakın bir örnek imiş. Arkadaşlar bakın kesinlikle şunu da karıştırmayın. İngilizce her sıfat arkadaşlar bakın ne yapmak zorunda değil. Muhakkak ed veya ing almak zorunda değil. Bakın ne yaptık burada? Naughty bölümü bir adjective arkadaşlar. Yine bakın.